Evet, merhaba arkadaşlar. Böyle özeniyorum ya, böyle kampa falan gidiyorlar, ürün falan tanıtıyorlar ya. Bugün içimden öyle bir şey geldi. Ürün tanıtmaya karar verdim. Dedim ki bizim neyimiz eksik ya, biz de o kadar geziyoruz. Biz bu ürünü on numara tanıtırız. Şimdi elimizde bu Stanley marka termoslar var. Bu sıradan bir termos değil arkadaşlar. Buz gibi suyu içine atıyorsunuz ve yaklaşık yirmi dört saat, hatta otuz saate yakın suyu olduğu sıcaklıkta ya da soğuklukta tutmasını başarabiliyor. İşte şöyle bir ürün. Ağır bir ürün. Yaklaşık bir nokta dokuz oz bu. bir kilo ağırlığında bir ürün. İnanılmaz bir soğutucu özelliği var. Özellikle sıcacık bir bölgedesiniz, soğuk suya ulaşamıyorsunuz ama bir bardak su hayatınızı kurtarabilir. İşte bu tam size göre bir ürün. Yaklaşık olarak sekiz bardak kadar su alıyor içi. Piyasada bunlardan buluyor musunuz? bir dokuzu var ama çok fazla yaygın olan bir litresi var. Ama ikinciye bulmaya kalktığınız zaman hep ilanlarda bir litre görüyorsunuz. Çünkü bir litre zamanla insanların işini görmemeye başlıyor. Sadece dört bardak su alıyor çünkü. En fazla tutulan bu bir nokta dokuz oz. Yalnız fiyatı oldukça cep yakıyor diyebilirim. Yani yaklaşık şunun fiyatı arkadaşlar dokuz yüz lira civarında. dokuz yüz liraya ancak alabilirsiniz şu Stanley'i. E, bir bardak su içmenin maliyeti de o derece yüksek olabiliyor. Ama yıllarca yıllar kullanabileceğiniz bir ürün. Kesinlikle kırılma, darbeye karşı dayanıklı bir ürün. Tavsiye ediyorum özellikle kampa gidenler ve çok gezenler için arabanızda illaki bulunmanız gereken ürünlerden bir tanesi.